yüz otuz dört numaralı paragraf ve huve beynel gulubi ve, ve taksir. İslam'ın en bariz vasfı her noktada itidali temsil etmesidir. Ya da itidalin ölçüsü olmasıdır. Daha doğru bir ifadeyle. Bazen tehlikeli bir tespite rastlarız. Bu ehli sünnet vel cemaat itikadı için de söylenir, İslam için de söylenir. Yani hep orta yolcudur. Orta yol neredeyse ehli sünnet oradadır veya orta yol neredeyse İslam oradadır. Sanki ölçü orta yol, İslam da ona riayet ediyor veya ehli sünnet de ona riayet ediyor. Hayır, öyle değil. İslam'ın kabul ettiği, ehli sünnetin kabul ettiği neyse itidal odur. İtidal ifrat ve tefritten uzak demek. Orta yolcu derken bunu kastediyoruz. Ama öyle hükümler vardır ki İslam'da bir noktadan baktığınızda çok sert görünür. İşte bugün pek çok hukuk sisteminde kısasa kısas yok. Adam öldüreni öldürmüyoruz. Biz de artık bugün Türkiye'de ölüm cezasını tartışıyoruz. Avrupa Birliği'nin yüzü suyu hürmetine kaldırmıştık. Şimdi yeniden tartışıyoruz. Ama İslam'ın bundan hiçbir tavizi yok. Birisi amden, kasten, haksız yere birini öldürmüşse öldürülür. Avrupa Birliği açısından baktığınızda burada bir aşırılık görürsünüz. Ya da diğer ceza hukukuna ilişkin diğer hükümler bir noktadan bakanlar için çok katı, sert, hatta tırnak içi çağ dışı diye görünür. Ama Allah Teala burada bizim kendi maslahatımız, menfaatimiz için bu hükümlerin uygulanması gerektiğini dikkatimize sunuyor ve buyuruyor ki velekum fil kısasi hayatun ya ulil elbab. Ey temiz akıl sahipleri, kısasta sizin için hayat var. Uygularsanız hayatınızı, toplumsal, bireysel hayatınızı garantiye alırsanız, uygulamazsanız kendi hayatınızı riske edersiniz. Fitne fesatla yüz yüze gelirsiniz. Evet, İslam aşırılığın, ifradın ve tefridin arasında orta yoldur. Ve huve beynel gulubi ve taksir. Aşırılık ve tersinden aşırılık diyelim biz buna. O ikisinin arasındadır İslam. Ve beynet teşbihi ve tatil. Bu gene bugün başımızın belası olan bir mesele. Allah Teala'yı mahlukatına benzetmek, insana benzetmek. İmamlarımız diyor ki doğru itikat Allah inancında teşbihe de tatile de kaçmamak. Teşbih onu yaratıklara benzetmek. Tatil de yaratıklara benzetmemek için sıfatlarını inkar etmek. Bunlardan birisi müşebbihe mücessimenin tutumudur. Öbürü mutezilenin tutumudur. Orta yolda ehli sünnet var. Sıfatlarını iptal etmiyor, kabul ediyor.
Fakat onları insana benzetmiyor. Abdullah Guneyman diye bir selefi var. Birçok kitabında diyor ki sahih hadisler onu gösterir ki Allah Teala'nın iki eli vardır ve ellerinde parmakları vardır. Baktığınızda sahih hadislerde Allah Teala'nın iki elinden bahsediliyor. Hatta Kur'an-ı Kerim'de de bahsediliyor. Cenab-ı Hakk'ın iki elinden. Ayrıca parmaklarından da bahsediliyor. Fakat bunlar şu bizim ellerimiz ve parmaklarımız gibi birer organ değil. Bunlar sıfat. Ve bu iki sıfatın bizim elimiz ve parmaklarımızda olduğu gibi birbiriyle böyle bir ilişkisi yok. Adam bu ilişkiyi zihninde kuruyor. Allah'ın eli var deyince onun aklına bu el geliyor. Parmağı var deyince e, parmak elde olur diyor adam. Çünkü bu, bu organ geliyor adamın aklına ve diyor ki Allah Teala'nın iki eli vardır ve ellerinde parmakları vardır. Oysa hiçbir ayette, hiçbir hadiste parmak sıfatı el sıfatına bu şekilde nispet edilmemiştir. Bunların ikisi iki ayrı sıfattır. Şimdi bu teşbih. Adam bunu söyledikten sonra min gayri teşbihin diyor mesela. Teşbihe sapmadan bunu söyleriz. E bu, bu görüşün kendisi bizatihi teşbih zaten. Ellerinde parmakları var dedin mi sen şu insan eline benzettin o sıfatları. Onlar organ değil sıfat. Dolayısıyla biz sıfatları ispat ediyoruz. Allah Teala'nın naslarda, ayetlerde ve sahih hadislerde ifade edilen sıfatları vardır. Ama bunlar insanın ya da başka varlıkların sahip olduğu özellikler, organlar, uzuvlar gibi değildir. Bu noktada da ehli sünnet mutedil noktadadır. Sıfatları iptal de etmez, teşbihe de gitmez.